Polisten niye kaçtın ya?
Abi polisten nasıl kaçmayayım Allah'ını seversen, polis benim korkulu rüyam.
Evet.
Türk polisinden. Kaçılmaz abi maşallah. Belki kaçarım diye ihmal ettim ama arabanın plakasına ceza yazılır diye zannettim ama yazılmadı. Yok kaçırmadım abi. Tuttular.
Dur dur.
Ya hayırdır ne kelepçe takıyorsun? Ne buraya kadar ya? Ne saçmalıyorsun? Allah Allah.
Neyi saçmalıyorsun?
Hadi ne yapacağım bakalım.
Allah Allah.
Sana dur diyor. Niye diyor? Ehliyetim yok ondan durmuyorum. Niye durmuyorum?
Arabayı geri alın. Arabayı şuraya kontağını geç geri alın. 24 arkaya al.
Gel gel arkaya gel.
Arkaya al.
Nereden girip çarşıya?
Geri gel gelsin hemen o araba. Köşeye al.
Niye kaçtın polisten?
Bilmem abi.
Niye bilmiyorsun?
Allah Allah. Bak ya.
Ya Allah Allah.
Ya tamam yok abi ondan değil. Yani adam gelmezse ben sıkıntıya girerim. Ben misafirim, bırak geliyorum.
Evimde.
Kimliğin nerede?
Evimde almadım yanıma.
İsmin ne?
Ömer. Yaz.
TC'ni biliyor musun?
De yaz. Biliyorum ne?
Yaz.
Allah Allah.
TC'ni söyle.
731 350 345 oğlu. Anne adı Emine'ydi, baba adı Derviş.
Bekle. Tamam
Bekliyorum zaten kaç bin?
Yanlış bir daha söyle.
Ya 731
Bir daha söyle.
731.
345.
Evet.
Ben unutturdunuz TC'mi abi söyledi söyledi.
Ya sen bilerek söyle.
Allah Allah 731 353
Bilerek 345.
731 353 8 yaz abi sonra.
78. Sanki ben yapmış gibi oldum. TC söyle bana.
731.
731.
O alkol metre değil mi abi?
Evet.
<laughs>
731. 300.
50. Allah'tan ehliyet almamışım. Bak yoksa yine kaptıracağım.
350.
345.
Doğru mu?
Abi sanayideyiz tamam ben de yani. Yabancı değilim.
Oo.
Abi arabayı Efendim?
İçeride mi? Ehliyet içeride mi?
Ehliyet aynen abi, alkolden kaptırdım gene. Allah'tan almamışım, parasını izledim de.
Hadi yavaş.
Bu saat itibariyle düğünlerden gelen ihbarlara geçen ekiplerimiz düğünleri sonlandırmadan bu müzik sistemi kalkana kadar bulundukları noktalarından ayrılmasınlar. Bu şekilde takip etsin ekipler. Uyarıp ayrılmasınlar.
63 promil.